Erzurum Büyükşehir Belediyesi her yaz olduğu gibi bu yazda dini değerleri yaşatmaya devam ediyor. Minikler için açmış olduğu kurslarda Kur'an-ı Kerim'i öğrenme ve farklı birçok alanda eğitim veriyor.
Minik Yürekler Kur'an'la buluşuyor. Birbirinden farklı eğitimler alarak yaz tatilini dolu dolu geçiriyor. Hem okuyor hem de eğleniyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feala rabbuke eshabil fil. Elem yec'al keydehum fil tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretimin min siccil feceale kezhafin me'kul.
Şehrin her noktasına esmek kursları ve bilgi merkezleriyle ulaşıyor Başkan Sekmen. Topluma uyumlu ve sorumlu bireyler yetiştirmesi için canla başla çalışıyor. Toplamda 1500 minik öğrencinin bilgilerini geliştirmesine katkı sağlıyor.
Çok güzel geçiyor. Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Bağlama falan var. Sonra bu hizmet verdiği için Mehmet Sekmen'e çok çok teşekkür ederiz. Müdürümüz Mustafa Yiğit'e de çok teşekkür ederiz. Burada bağlama, İngilizce, Kur'an-ı Kerim bir sürü çok kurs öğretiyor. Gayet de güzel bir yer.
Çocuklar da Başkan Sekmen'in eğitime olan yatırım hizmetinden oldukça memnun.
Anlatılmayacak kadar çok şey öğrendik.
İlk öncelikle İngilizce dersi işliyoruz. Daha sonrasında öğleden sonra da Kur'an-ı Kerim işliyoruz ve çok eğlenceli geçiyor.
Okudukları her harf onlar için bir sevinç, her dua geleceğe bir umut.
Aynur Hoca sayesinde öğrettiği gibi ben okuyorum. Yani bizim için böyle sıcak yazlarda falan etkinlikler yapıyorlar. Günüm burada çok güzel geçiyor. Sabahları İngilizce geliyoruz. Ondan sonra Kur'an. Yani günüm çok güzel geçiyor. Hocalara da çok teşekkür ederim. Hocalar hep bizim için böyle etkinlikler yapıyor. En azından evde boş boş oturana burada bir şeyler öğreniyoruz.
Buralarda Aynur hocamız ve Zeynep hocamızdan gelen sürprizler bizi çok mutlu ediyor. Evde boş boş duracak yerde gelip burada bir şeyler öğreniyoruz. Kur'an okuyoruz, resim derslerine gidiyoruz, saz kursuna gidiyoruz. Hafta sonları 2.30'dan 3'e kadar bar kursu veriyorlar. Çok güzel geçiyor yani. Mehmet Sekmen Bey her zaman bize kek getiriyor.
Bilginin ışığında eğitime destek veren öğretmenler de çocuklara artı değer katan eğitim imkanlarından faydalanmalarına katkı sağlıyor.
Öncelikle belediyemize teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerde, böyle faaliyetlerde çok aktif bir şekilde rol aldığı için.
Bilgi Evleri Erzurum için çok büyük bir lütuf. Bilgi Evlerinde hem Kur'an-ı Kerim eğitimi hem de birçok meslek edinme kursları verilmekte. Yıllardır bu eğitimler veriliyor ama şu birkaç senedir gitgide daha da aktif hale geldi. Kur'an-ı Kerim'den başlayın da el nakışından cenaze hizmetlerine, bağlamadan halk oyunlarına ve enstrüman kurslarımıza varıncaya kadar eğitim verilmekte. Çocuklarımız gördüğünüz gibi eğlenirken öğreniyorlar. Bu da park içerisinde olmasının vermiş olduğu bir avantaj.
Bütün ilgisi olan herkese A'dan Z'ye çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onların sayesinde eğleterek öğretiyoruz.
Ama şu anda çocuklar hem eğleniyorlar hem de eğlenirken öğreniyorlar. Bu çok büyük bir nimet. Bu konuda öğrencilerimiz çok şanslılar.